Hikmet dersleri, dünyadaki nimetler umumi. Cenab-ı Hakk'ın bu dünyadaki nimetleri herkese şamildir. Hava, güneş ve su gibi nimetlerden herkes istifade eder. Burada mümin ile kafir, salih ile fasık ayrımı yoktur. Bu dünyada kim daha çok çalışırsa Cenab-ı Hak Adil isminin gereğince ona verir. Biri Müslim, diğeri gayrimüslim olan iki komşu düşünelim. Gayrimüslim olan kişi evinin önündeki bahçesine çeşitli meyve ağaçları dikti ve gerekli bakımını yaptı. Müslüman olan kişi de sadece ibadetle meşgul oldu ve bahçesine bir meyve ağacı dikmedi. Şimdi bu meyve ve sebzeleri kim yiyecek? Elbette ki gayrimüslim. Cenab-ı Hak adil olduğundan onun çalışmasının ve emeğinin karşılığını verecektir. Sadece ibadetle meşgul olan Müslüman ise meyvelerden mahrum kalacaktır. Ancak yapmış olduğu ibadetlerinden dolayı Allah'ın lütuf ve keremi olarak cennetteki nimetlerden istifade edecektir. Halbuki o mümin ibadetlerini yapması yanında bahçesine meyve ağaçları dikip gerekli bakımını yapmış olsaydı onların meyvelerinden bu dünyada da faydalanmış olacaktı.